Herkese selam. Arkadaşlar bugün kuşlarımızın daha sağlıklı olması için bir alçı. Daha doğrusu kuşlarımız buğday yiyor. Onların sindirim sistemi de taşlık olduğu için bunlara şöyle mineral taşları veriyoruz normalde. Mineral taşları çok iyi ama bir bu alçı karışımı yapacağız. Buradaki de mineral taşı değil bu arada. Mozaik kırığı arkadaşlar. Bendeki. Bunu hazır olarak satın alabiliyorsunuz zaten mineral taşlarını ama bir tık daha faydalı olması için hep beraber bir alçı karışımı yapacağız. Sonra bu karışımı dondurup kıracağız. Sonrasında kuşlarımıza ikram edeceğiz. Bu sırada kuşumun birisi aşağıya düştü. Bir dakika. Önce aşağı bir tane yavrumuz atladı. Atladı derken daha doğrusu düştü. Yana çıkmıştı. Önceden orada brandam vardı. Onu çıkarttım. Sanırım ona güvendi. Onu aldım geldim. Videomuza devam edelim. Şimdi burada neyimiz var? Hemen bir malzemeleri sayalım. Şöyle çok uzatmadan hemen size nasıl faydalı olacağını falan da yaparken anlatırım. 1 kilo kadar bildiğiniz alçı var. Yani sıvı alçısı diye geçiyor. Bildiğiniz alçı. 2 avuç kadar irmik mozaik dediğimiz mozaiğimizden var. 3 tane 4 tane kadar haşlanmış yumurta kabuğumuz var. Bu da sıva kumu diye geçen kum. Bundan da 2 avuç kadar kullanacağız. Bunları ben şöyle hemen şuraya getirdim. Kuşlarımın su kabında karıştıracağım. Tabi su olmazsa olmaz, su koyacağız illaki içine. Sonra donduracağız. Arkadaşlar şöyle kamerayı sabitleyeyim. Bir yandan konuşalım, bir yandan çekelim, olur mu? Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Önce ay ay alçımızı koyduk. Ve ortasına bir tane hafif bir çukur açıyorum ben. Kişisel inşaat tecrübelerimle. Sonra bu mozaiği böyle irmik mozaik derseniz hırdavatçılarda bulabilirsiniz. Daha yeni söylemeyi unuttuğumuz malzememiz var. Burada duruyordu ama görmemişiz. Arkadaşlar 2 tatlı kaşığı kadar kaya tuz. Bende deniz tuzu vardı. Ben deniz tuzu kullandım bugün. Kaya tuzu atarsanız süper olur. Deniz tuzuyla da olmaz değil. Bunu da attık. Şuradan şöyle içinden bir şey gelmeden 2 avuç kadar, ben biraz böyle küçük küçük aldığım için biraz ilave yaptım. 2 avuç kadar da normal sıva kumu kullandık ince. Yumurta kabuklarımız var. Bunları da içine atıyorum. Şöyle zar kısmı denk gelirse onları ayırıyorum özellikle zarı yemesinler diye, ama çok da özen göstermiyorum yani, hani tamamını alacağım diye de bir kaygı yaşamıyorum. Ama zar böyle ayrılan zarları. Bunlar fırınlanmış, haşlanmış yumurta kabuğu. Şöyle zaten ezdiğinizde içleri çıkıyor. Bunlar şimdi burada iri duruyor ama zaten alçı bir bütün olacak. Bütün olan alçının içinden biz bunları kırarak zaten küçülteceğimiz için sıkıntı yok. Karıştırırken de bir kısım kırılacak. Ayırdığım kısımları yumurtanın iç zarları arkadaşlar. Ne diye sorarsanız. Şimdi bunun bize şöyle bir faydası var. Bazı kuşlarımız yumurta felci geçiriyor. Bazısınız benim gibi terasta, balkonda besliyor, evin içinde besliyor ya da toprağa çıkartmıyor hiç hayvanları. Toprağa çıkmayan hayvanlar bunu yerse mükemmel oluyor. Yani yemesi lazım. Kuşunuz yumurta felci geçiriyorsa, toprağa çıkartsanız bile yumurta felci geçiriyorsa vücudunda kalsiyum miktarı az demektir. Bunun için isterseniz ilaç verirsiniz. İsterseniz de bu karışımı yapar verirsiniz. Bütün kuşlarınıza daha sağlıklı besliyor olursunuz. Biraz su ilave ettim. Benimki leğen olduğu için korkmadan rahatça karıştırıyorum. Bunu yerde de yapabilirsiniz. Herhangi bir şeyde de yapabilirsiniz. Bu su tabi bunun için az. Biraz daha ilave ettim. Arkadaşlar bir alçı kıvamı yakalayacağız zaten. Alçının içerisinde kalsiyum var.
Bu da bizim hayvanlarımız için gerekli olan bir mineral diyelim. İşte yumurta kabuklarını, kemik yapılarını bunlarla düzenliyorlar aslında hayvanlar. İçindeki küçük taş parçaları da bizim yani gidip kuşçulardan, pet shoplardan aldığımız küçük taş parçaları da hayvanların taşlık sistemlerini, yani sindirim sistemlerini çalışmasına yarıyor. Yani biz burada double bir etki yaratıyoruz. Hemen şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu karışımın içerisinde tuz var. Uzun süredir vermediyseniz hayvanlara ilk verdiğinizde de çok yerler. İlk verdiğinizde çok yediklerinde yavrular bunu sindiremeyebilir. O yüzden şöyle yapalım. Eğer çok yavrulu kümesiniz varsa bu karışımı, yani karışım değil, bunu donduracağız, sonra kıracağız küçük buğday gibi. Bu taneleri hayvanlara verdiğinizde çok yediklerinde şey yapın. Devamlı önlerinde durabilir bu karışım bu arada. Yavruların ağzına birkaç damla su damlatmanız önerilir tarafımdan. Eğer damlatmazsanız yavru kaybı yaşayabilirsiniz ilk günlerde, ilk zamanlarda. Çünkü kuşlarımız uzun süredir buna ihtiyaç duyuyorlarsa ilk koyduğunuzda fazla yiyecektir. Fazla yerse yavrular biraz sıkıntıya girebilir. Bu bayağı kıvam aldı. Hemen ben bir tane daha el aleti getireyim. Evet. İkinci el aletimi de getirdim. Arkadaşlar ben bir de inşaat mühendisliği okudum. Bir de ailede biraz müteahhitlik var. O yüzden bu aletler bende nedense var. Siz bunu herhangi bir şeyle de karıştırabilirsiniz. Şöyle kıvam olarak aslında oldu. Ama ben şu yanda kalan tozlar falan da gitsin diye bir parça daha su ekleyip biraz daha cıvık bir kıvam elde edeceğim. Çünkü ben bir de bunu ince seriyorum. Kalın da dondurabilirsiniz. Böyle taşlaştırabilirsiniz. Bu haliyle bile bırakıp taşlaştırıp kırabilirsiniz. Bu banyo kabını sonra yıkayınca geri eski halini alıyor. Tabi şöyle de demeyeyim yani, bunu yapıp bir ay bunun içinde bekletip de şey yapmayacaksınız. Ertesi gün süper. Hemen şunu temizledik. Şöyle kameramı bir elime alayım.
Şöyle kıvamını yakından göstereyim size. Böyle macun gibi oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok mu diyeyim. Ben de şöyle bir tane kuşların kumluğunun üstünü örttüğüm bir tahta parçam var. Üstünde de brandası var. Ben bunun üzerine bunu alıyorum. Hatta size de göstereyim. Şöyle. Ben biraz çabuk kuruması açısından da seriyorum hafif. Sonuçta kıracağım. Yani şekil önemli değil. İsterseniz hepsini tüm bir şekilde de bırakabilirsiniz. Sonuçta bunu bir keser yardımıyla ya da sert bir taş yardımıyla kıracağız. Ben biraz ince yapıyorum ki kırması kolay olsun. Diğer türlü kırarken biraz zorlanıyorsunuz. Çok ufalanıyor falan filan. Böyle yaparsak şöyle şurayı sıyırayım. Arkada da benim kuşlar benim hareketlerden etkilenip böyle aşağı yukarı düşüyorlar. Bakalım ama hayırlısı. Arkadaşlar şimdilik böyle. Donunca bir parça da kırarken çekeriz. Videomuzu tamamlarız. Bu arada arkadaşlar göz nezlesi olan kuşlarımız varsa onlara tedavi uyguluyorsak bu tedavi süresinde kuşlarımıza bunu vermeyelim, önlerinden alalım. Görüşmek üzere. Evet, ertesi gün oldu. Alçımız şöyle kurudu. Hatta şuradan kaldırayım. Taş gibi oldu. Şimdi bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Muhabbet kuşu, Hint bülbülü, papağan olanlar böyle bir parçasını alıp kafesin içine koyabilir. Delip takabilir. Hatta alçı donmadan önce buna şey yapabilirsiniz. Ne denir? İçine tel koyup direkt asabilirsiniz. Bakın şöyle içi de boncuk gibi. Şöyle küçük bir parçayı kırayım ben sizin için. Hem göstermiş olalım ne yaptığımızı. Şöyle yapacağım. Şu benim kumluğun yanında hemen kıracağım ben bunu.
Çok sert vurmanıza gerek yok. Zaten alçı olduğu için yani elinizle bile biraz zorlayınca kırılır. Bir bıçakla kazısanız dökülür. Böyle küçültüyorum. Ben bunu kumluğa bırakacağım şimdilik. Benim kuşlarımın önünde zaten var. Şöyle şu kalanı da hızlı bir şekilde kırıp dökelim hemen şöyle kumluğa. Ben hemen hemen her gün kumluğa bırakıyorum kuşlarımı ama gene de kümesin içerisine de koyuyorum bu taşlardan. Sonuçta kümeste yemlediğim günler de oluyor. İhtiyacı olan hayvanlar bunu yesin. Birden fazla gün bekletirseniz içi iyice kurumuş olur, daha iyi olur. Ben siz görün diye bu seferlik bir gün beklettim. Hatta küçük bir parçasını kırmamdaki amaç da o. Kalanını bir iki gün daha bekleteceğim. İçini iyice çekmiş, iyice kurumuş olur. Dediğim gibi kuşlarınıza ilk defa bunu koyuyorsanız çok yiyeceklerdir. Yavrularda su ihtiyacı doğacaktır. Şöyle buraya böyle küçük küçük attım. Büyük parçalar da var. Benim burada yağmurla birlikte bunlar zaten küçülecek. İlk defa veriyorsanız kuşlarınıza bu su ihtiyacı arttıracaktır yavrularda. Yavrular sindiremeyecektir. O yüzden ilk defa verdiğinizde lütfen yavrularınızın ağzına biraz su damlatın. Kuşlarımı bir serbest bırakayım dedim ama kapı geri kapanıyor. Şöyle şurada gösterelim kuşlarımızı. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın. Ve kuşlarımız servis ettiğimiz taşları yerken önünde. Yani benimkiler direkt saldırmıyor devamlı önünde olduğu için. Ama siz uzun zaman sonra ilk defa koyuyorsanız muhtemelen kuşlarınız bayağı tüketecektir. Lütfen unutmayın. Söyledim mi videoda hatırlamıyorum. Videoyu parça parça yaptığım için. Şöyle bir şey var. Eğer ki kuşlarınızda göz nezlesi varsa, bu göz nezlesiyle ilgili tedavi uyguluyorsanız bu taşları önüne koymayın kuşlarınızın. Bu tedaviye yani tedavinin gecikmesini, tedavi etkisinin azalmasını sağlıyor. O yüzden tedavi sırasında önlerinden alın. Sağlıkla kalın.